Edinilen bilgiye göre geçtiğimiz cuma günü işten çıkan Hilal Ersoy'dan bir daha haber alınamadı. Yakınları tarafından her yerde aranan Ersoy'un en son Akçakoca'da görüldüğü bilgisini alan yakınları durumu sağlık, polis, AFAD ve sahil güvenlik ekiplerine bildirdi. Aşıklar Tepesi'nde yapılan arama çalışmalarında Ersoy'un eşyaları bulundu.
Evet, gel böyle sağa geri gel.
Denizden yaklaşık 50 metre yüksekliğinde bulunan tepede yapılan incelemede kayalıklarda Ersoy'un cansız bedeni bulundu. Sahil güvenlik ve AFAD ekiplerinin çalışması ile kadının cansız bedeni bulunduğu yerden çıkarılarak morga kaldırıldı. Ersoy'un kesin ölüm sebebi yapılacak otopsinin ardından belli olacak.
Yalvarıyorum sana Allah. Ne olur Allah. Allah.